Herkese merhabalar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 Lite'da nasıl Türkiye'yi katabiliriz oyuna. Şimdi buradan Aragon'u seçiyoruz. Aragon'dan zorluk efsanesi klasik. Oyunumuz %50. EA saldırganlık %50 olacak şekilde. Başlamadan önce buradan kesinlikle bu çorak arazi kolonizasyonu açın ve şimdi başlayabilirsiniz. Şimdi başladık. Hemen elimizdeki orduları bir kere siliyoruz. Geri kalanlarını gönderiyoruz Türkiye topraklarına. Şimdi vergileri kısalım. Vergileri arttıralım. Buradan kolonizasyon tıklayıp vergileri bilmiyorum. Aragon seçiyorum burada. Çünkü ilk başlarda en iyi şey bu bence. Evet. Şimdi hemen çıkalım. Şimdi hemen gelsin ordumuz. Ordu bile sayılmaz ama. Şimdi buradan tüm Türkiye topraklarını böyle böyle kolonize edeceksiniz. Ancak hızlı olmaya çalışın. Burada ben şöyle vergileri bir tık daha arttırabiliyorum. Şöyle. Tamam. Vergileri bir tık daha arttırdım. Şimdi buradan tüm Türkiye topraklarını böyle böyle kolonize edeceksiniz. Ben kolonize edeyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, tüm Türkiye topraklarını kolonize ettik. Ancak bence şöyle yapın. Burada hani kolonize edince burada küçük tefek ordular kalıyor. Eğer siz bunları bir kenarda biriktirip, bir toprakta biriktirip silmezseniz, terhis etmezseniz ve serbest bırakılan bir vasal olarak oynaya tıklayıp vasalı serbest bırakırsanız burada kötü bir görüntü oluyor. O yüzden bu askerleri bir bölgede toplayın. Ben şimdi hemen toplayayım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki tüm orduları servis ediyoruz şimdi. Şimdi buradan diplomasi haritası isterseniz, diplomasi isterseniz Aragon şuna tıklayın. Bir vasalı serbest bırakıyoruz. Şimdi fırçayla tüm topraklarımızı seçiyoruz. Şöyle İstanbul falan, Fethiye, tüm toprakları seçtik. Şimdi medeniyet seç yerine buradan aramaya Ya da buradan yapmayın. Buradan T'ye tıklayın. İnin aşağı doğru, zaten Türkiye var. En aşağı indim, Türkiye. Buradan başkent Ankara mıydı burası? Evet, başkent Ankara. Serbest bırakılan bir vasal olarak oynayı isterseniz seçin ama eğer Türkiye ile oynamak istiyorsanız seçin. Bir vasalı serbest bıraktık dostlar. Evet dostlar, bugünlük bu videomuz bu kadardı. Türkiye'yi nasıl kurabiliriz? Age of History 2 Lite'da bunu gösterdim. Size 4 dakikalık bir videoymuş gibi geliyor ancak ben bu işlemleri yapmak için toplam 15 dakika harcadım. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Aşağıdan videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.